Evet arkadaşlar, e, siz de görmüşsünüzdür muhakkak. Bir dolu cihazda mıknatıs kullanılıyor böyle hoparlörlerde, maglev trenlerde. Ama bunlardan o normal bildiğimiz mıknatıs kullanılmıyor. Elektromıknatıs kullanılıyor. Tabii burada ben size elektromıknatısı yapamam oradaki kullanılanlara. Ama evde nasıl elektromıknatıs yapıldığını, elektromıknatısın nasıl işlediğini anlatacağım bu videoda. Şimdi elimizde gerekenler bir avuç demir tozu, şöyle iyi gösterilmesi için demir tozu, bir pil, pilin nedenini açıklayacağım dokuz volt olmasının, bir çivi, bir de türü, türün önemli ol, olması, olmadan e, bakır tel. Şimdi neden dokuz voltluk pil? Çünkü böyle yapınca yani çok az mıknatıs oluyor. Normal mıknatısa göre daha az çekim kuvveti oluyor. Ve yani normal bir pil yapsak o gördü göre çok zor görülür. Ee, bu da dokuz voltluk pil, normal pilin dokuz katı altı katı falan olduğu için daha iyi görünür diye ben bu, bunu seçtim. Tabii size kalmış. Şimdi bir ilk çiviye doluyoruz e, bakır teli şöyle. Her yerine değmesi önemli değil. Önemli olan biraz da olsa değsin. Ee, sonra bunun için iki kişiye ihtiyacımız var. Bir bakır telin ucunu bir tarafa, diğer ucunu da diğer tarafa yapıyoruz. Bakın hiçbir şey çekmiyor şu anda. Demir tozunun üzerinde. Çünkü demir demiri çekmez tabii ki de. Sonra bir ucunu buraya, bir ucunu buraya koyduğumuz anda bakın çekti. Bakın çekmeye başladı. Şöyle çekti. Dedim size çok az olur diye. Çünkü yani bakın az da olsa çekebiliyor. Bu demek ki şimdi onu iki saniyede mıknatıs yaptık. Tabii böyle araçlarda falan kullanılan piller çok daha güçlü olduğu için acayip güçlü mıknatıslar elde ediliyor orada. Bu sadece evde yapabileceğiniz bir pil. Ay mıknatıs böyle evde yapılabileceğiniz küçük elektromıknatıs deneyi. Ben bu videoda size nasıl elektromıknatıs yapıldığını öğrettim. Eğer videomu sevdiyseniz kanalıma abone olun. Böyle videonun gel gelmesi için de like atmayı unutmayın.